Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. SasaYT kanalından hepinize merhabalar. Kankalarım bugün sizlere güzel bir içerik hazırlamaya çalıştım. E, umarım izlerken keyif alırsınız. Kankalarım videonun öne çıkması için yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Nokta olsa bile yorum yaparsanız çok sevinirim. E, bu arada üç K app kupon çekişimiz hala devam ediyor. Katılmayan varsa kanala abone olarak çekişe katılabilir. Haydi şimdi hızlıca videomuza devam edelim. Evet kankalarım, tüm hedeflerimize ulaştık. Hedeflerimiz nelerdi? Melek kesmekti, melek item almaktı, bin iki yüz won üzerine çıkmaktı ve e, melek çarlarını kasmaktı. Bu meleğ ile ilgili her şeyi yaptık. bin iki yüz won üzerine çıktık ve itemlerimizi aldık. Kankalarım o yüzden bize yeni bir hedef lazım. bir iki gündür ben düşündüm yeni hedefimiz ne olsun diye. Kankalarım ilk aklıma gelen V C'lik olalım dedim. Yani V C'lik bir çar yapalım dedim. Sonra şöyle düşündüm. Yani bütçemiz şu an yetmez ona. Ama aklımda çok güzel bir tane V C'lik çar var. Yapacağım onu ileri zamanlarda. Şu an yapamam ama e, tahminen iki üç ay sonra onu da yapmış oluruz büyük ihtimal. Kankalarım yeni hedefimiz hem yayınlar için hem de videolar için hem de ekstra gelir için en iyi bence Hydra kesmek. Yeni hedefimiz Hydra olsun bence. Ama öyle hemen işte elmas takalım hemen Hydra'ya girelim değil. Hemen göstereyim sizlere. Kankalarım buraya elmas takacağız. İç paneli değiştireceğiz komple. İç paneli full farmlık yapacağız kusursuz şekilde. Ondan sonra itemleri ise full beş tane buzun gücü ve Alastor peti alacağız kendimize. Çarı tam bir farm canavarı yapacağız. Ondan sonra tüm hedeflerimize tek tek ulaşırız zaten para geldiği sürece. Yeni hedefimiz hayırlı olsun. Yeni hedefimiz Hydra. Hadi bakalım bize kolay gelsin. Size şimdiden keyifli seyirler. Evet arkadaşlar yeni video şöyle bir tane kolye alarak girmek istiyorum. Hemen sizlere göstereyim. Cennet kolye yazıyoruz şuraya. Bilezik değil efendim. E, kolye diyoruz. Abi kolye bakın şimdi hemen şöyle geliyorum. E, bunu neden aldığımı şimdi sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar yeni kolyemiz bu. otuz bir won'a bunu alıyoruz. on kritik, bir buçuk K H P, yirmi H P üretimi, otuz C P üretimi var. Bunlar pek önemli değil ama beş kanama saldırı değeri ve yedi metin var. Tam benim aradığım bir kolye, bir otuz bir won değer yani. otuz iki won da var ama e, bizim kolyede şuydu şuydu. Nerede bizim kolye? Bizim kolyede buydu. E, bunu da artık pazara atarım. Evet arkadaşlar şöyle iki tur daha meleğe attık hızlı hızlı. E, güzel gidiyoruz bu ara. Ulan ben ha, sandım birini almışım, almadım sandım bir an. E, meleğe devam ediyoruz. Güzel güzel kesiyoruz bakalım meleği. Ortalama yirmi sekiz yirmi beş dakika arasında meleği kesiyoruz. Evet kankalarım şimdi geldik N M R farmına. E, burada Ninja'nın E T P görevini yapıyorum. Savaşçının da yapabildiğim kadar e, görevini yapıyorum. E, savaşçı da orada takılıyor kendi kendine. E, bakalım buraya bir geçelim. E, N M R biraz uzun sürüyor. Normalde girmek istemem ama işte E T P görevi olduğu için mecbur giriyorum. Evet arkadaşlar geçenkinde e, Ninja'nın N M R performansını gösterememiştim. Ya şu an ne, e, bu Ninja N M R'yi her türlü sola keser arkadaşlar. Çünkü damage one çok yeterli ve çok seri vuruyor Ninja. Arkadaşlar bakın cidden şu savaşçının öfke sorunu çözmeleri lazım. Bakın bu çar hani şu an e, savaşçıdan daha iyi dayanıyor. Kat kat daha iyi dayanıyor. Hatta şu itemler yeni değil. Bakın savaşçıda ben bu itemleri giyiyordum ve kaskı da beceriydi. E, Ninja'da şu an sadece on beceri var. Başka hiçbir şey yok. Bir de elmasın becerisi var. Bu kadar. Abi bir an önce çözmeleri lazım savaşın, savaşçının o olayını.
Yani yazık günah yani. Savaşçılar bayağı bir eziliyor bu durumda. Ya arkadaşlar ben ne bileyim, benim en çok sevdiğim karakter e, Ninja yani. Ben Ninja'yı çok seviyorum. Oynaması bana aşırı zevk veriyor. Evet, amel defterim kapanıyordu bu arada. E, Ninja'yı överken Ninja'nın yatması peki. Arkadaşlar sizlere bir sorum var. E, Metin ikiye ilk başladığınız karakter hangisi? Benim e, Okçu Ninja'ydı. Sonra ben savaşçıya geçtim Okçu Ninja'dan. O zaman iki bin dokuz yılı mıydı? iki bin sekiz yılı mı? Öyle bir şeydi herhalde başladığım zaman. Bayağı bir eski zaman. Yani yorumlarda bekliyorum bakalım. Hani ilk başladığınız karakter hangi çağrıda hatırlıyorsunuz mu daha doğrusu? E, yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şemamızın üzerinde sandıklar birikmeye devam ediyor. Şöyle göstereyim sizlere. E, daha birikir bunlar. Sadece şu an N M R ve M L'e döndüğüm için biraz yavaş birikiyor.
One hour later.
Evet efendim, geçen gün çıkardığımız mele çarını doksan level yaptık. E, şu an çarımız hazır. E, on altı çarla meleğe girdik. Evet, bugün ilk defa on altı hesapla meleğe girdim Marmara'da. Kankalarım inşallah bir işlemci hatası, oyun mevcudu hatası, zırt pırt hataları almazsak e, bu şekilde melek kesmeye devam edeceğiz. Artık hesap kasmak istemiyorum. Cidden bıktım yani. Şu itemleri ben hepsini pazara atacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane şöyle bakın, ortalama değil bak. İyi izleyin bakın, ortalama değil. Hop. Eksi yirmi iki ortalama, on dört beceri. Bize bildiğiniz gibi ortalama atmıyor kesinlikle. Kankalarım, e, Remen Koz kardeşime buradan selam yollamak istiyorum. Kendisiyle melek kapısında karşılaşıyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. E, cidden iyi birisi. Buradan ona selamlar olsun. Evet kankalarım, şöyle yaklaşık gene bir kırk tane falan bileziğimiz var. E, bunların hepsi gene sürgün farmından gelme. Bildiğiniz gibi çarımız sürgündeydi. Onu aşağı indirirken e, ben bayağı bir bilezik elde edindim. Şimdi ben bunları basmaya başlayayım. Bakalım kaç tanesini artı sekiz yapabileceğiz. Hemen şöyle hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi toplamda altı tane bileziğimizi artı yedi yapabildik. E, şu an burayı satsak bir bon elli ama gibi para ediyor. Abi sekiz deneyelim ya. iki tane sekiz alsak iki bon para ediyor. Haydi bismillah. Haydi. Şöyle tık dedik. Bir tane al- alamadık. İkinci deniyoruz. Hop. İkinci alamadık. Gayet güzel yakıyor. Bugün çok güzel yakıyor. Ah, bir tane sekiz aldık. Şu an bir bon cepte. Hadi bir tane daha tık sesi duyalım. Hadi demirci. Hadi oğlum. Of, çok güzel. Nice, nice, nice. üç tane aldık. üç won para. Abi kırk tane bilezikten üç tane artı sekiz aldık. E, nereden baksanız bura üç won yirmi gibi para yapıyor. Gayet güzel. Abi yerden e, bilezik toplayın, güzel para ediyor. Cidden güzel para ediyor. Evet kankalarım, şöyle iki yüz tane ayışımız var. E, bunu açalım bakalım. Bize şu an e, perşemenle böyle bakır lazım. Bakalım kaç tane atacak. Hemen şöyle ben hızlıca açayım. Abi beklediğimden daha iyi bir açım oldu. dokuz tane perşemen, on tane büyülü bakır, on iki tane zen fasulyesi, on üç tane kutsama, dokuz tane kutsama küresi attı. Gayet güzel bir açım oldu. E, delici kırk tane saymıyorum. Onlar melede artık gidiyor çatır çutur. Burada iki yüz tane kutsama var arkadaşlar. Birazdan gene bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle envanterimizde iki tane grana küpe var. E, bu nereden aklıma geldi? Geçen bir tane kardeşimiz yorumlara şey yazmış. Kanka R sekiz grana küpe bas, e, senden ben satın alayım yazmış. E, bakalım bir deneyelim. Umarım R sekiz yapabiliriz. E, şu an R sıfır ikisi de. Ben bunları bir R dört yapayım. Tekrar kayda gireyim. Abi kaydı hiç bölmeden ikisini direkt artı beşe atacağım. Bakalım geçecek mi? Şöyle İlkini attık. Birinci yandı. Bu da yanacak büyük ihtimal. Abi bu geçti. Şunu bir daha deneyelim artı dörde. Savaş kağıtlarını erkenden kullanmak istemiyorum. O yüzden e, bekletiyorum onları. Evet, bu bir daha yandı. Bunu bir daha deniyoruz. Artı altı hayırlı olsun. Evet. Bakın arkadaşlar, bu taktiği iyi uygulayın. Bu yandıkça öbürünü basacaksınız. Bak bir daha yandı. Artı yedisi hayırlı olsun. Hadi be, tutmadı. Abi öbür küpe bayağı bir sıkıntılı küpe bu arada yalnız. Artı yedi ve artı sekizi hayırlı uğurlu olmasın. Evet kankalarım, öbürünü tam üç kez ardı ardından yaktım. Şöyle sekizimiz hayırlı uğurlu olsun.
Anasının a- <laughs>
Abi artık son şansımız. Artık son şansımız sekiz ol. E, bari paramızı kurtaralım. Haydi bismillah. Oh. En azından parayı kurtardık arkadaşlar. Güzel oldu, güzel. Bir tane sekiz alabildik. Arkadaşlar cidden denemeyin. Gidin satın alın. Cidden iki yüz tane kutsamayı bitirdi. Ee, artık son şeydi. Sonunda geçirdik. Güzel. <laughs> Arkadaşlar son kalan on beş tane kutsamayla denedim. Sonuç sekiz. Şu an kârdayız. Ya var ya, son dakikada yemin ederim. Evet arkadaşlar, Mele çarların en sevdiğim yanı ise e, çarlar bittikten sonra kalan efsun desteleri çok güzel oluyor atması. Hemen şöyle atmaya başlayalım. Abi hatta sizlerin daha rahat görmesi için şöyle yapayım. Şöyle atıyorum. on dört ortalama geldi. Devam ediyorum abi. dört ortalama geldi. on üç ortalama geldi. on altı ortalama geldi. iki ortalama geldi. on iki geldi. Abi biraz artar mısın? on üç ortalama geldi. on dört, beş yarı on şeytan geldi. Hadi abi güzel bir şey patla. Beceri patladı. Bak. on iki beceri geldi arkadaşlar. Bunun tersi patlarsa otuz ortalama gelecek. İyi izleyin. İş umarım tersi patlar. yirmi ortalama geldi. Hadi oğlum. Son beş, son dört. Hadi güzel bir şey gel. Hadi üzme bizi. Hadi göster amcana kendilerini. Hadi. Abi. beş ortalama kaldık ya. Evet kankalarım, şimdi öbür yarışmacımız Mele ikiye geçtik. Abi umarım bu getirir. Şöyle bir atalım. on bir ortalama, on sekiz ortalama, bir otuz bile göremedik. Hatta yirmi beş bile göremedik. on iki, yirmi üç geldi. altı zeka var. altı güç var. on üç ortalama geldi. dört ortalama geldi. Ya ya cenabet ya biz cenabet. Hadi bakalım. yedi. Son dokuz kaldı. Abi bak beceri patlıyorsun da bir onun tersini patlasan. beş geldi. altı geldi. Abi bunu İstanbul'da oturanlar için atıyorum. Bu İstanbul için gelsin. Bu Bursa için gelsin. Bu da Eskişehir için gelsin. Bu Antep için gelsin.
Bu Urfa için gelsin. Bu da Diyarbakır için gelsin. Evet. <laughs> Ondan sonra baş gelsin. Hiçbir şey getiremedik. Kankalarım bu çarların etinden, suyundan, her şeyinden faydalanacağız. Şunlar bile bizim için para demek. Yani şu şu hepsi bizim için para demek. Bunların hepsini tek tek kullanacağım ben. Kutsamaları bile kullanacağım. O yüzden bunların hepsi değerli bizim için. Abi şöyle on iki tane meleğ sandığımız var. Abi o kadar meleği kestik. Sandık açmadık. O, bu böyle olmaz yani. Bir sandık açalım dedik. En azından hani ilk sandıkların siftahını görelim dedim. Şu an üzerimde doksan dört M gibi para var. Bakalım kaç para atacak. Hemen şöyle açalım. E, üçüncü envanter diyebilir. Envanterim bayağı bir kirli. Şöyle açtım. İlkinden kırk M attı. iki sandık parası çıktı arkadaşlar. E, şunları yere atayım ben bir yandan da. on M attı. Şu an kafa kafaya. Hatta bir on M kârdayız. Şu an otuz M attı. Hala kârdayız. Şu an on M attı. Şu an gene kârdayız. Bakalım şu an kârda gidiyoruz. Ayakkabıları bu arada atmayacağım. Şu kaslara çeviririz. Vallahi bay-, bayağı bir yer boşalttım. Ee, hemen şöyle hızlıca devam edelim. Ee, otuz M daha attı. Şu an of tamam. Meleğ yumurtası attı. Gayet güzel abi. on numara. altmış M daha attı. Harikasın. on M daha attı. otuz M daha attı. Çok güzel. Abi şunu atalım. Ee, bir otuz M daha attı. Abi çok güzel gidiyor. Kaç attı lan? otuz M daha attı. Oğlum şaka gibi lan. otuz M daha attı. on M daha attı. Abi Allah bereket versin ya.
Nice.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yerde yatan benim at.
Baba sana ne olmuş baba?
Bu çarın en büyük eksiği atı arkadaşlar. Atını geliştirmemiz lazım. Normalde unutma perşemeni ile bir günde yapabiliriz ama bizde app yok şu an. O yüzden de kendim böyle tek tek yapa yapa en son unutma perşemeni bir günde yapar geçerim. Şu atı ben önce bir canlandırayım. Evet kankalarım, şu atı artık uyandıralım. Abi otuz senedir yatıyor at. Atı canlandırma. Gel benim garibim benim ya. Yazık ya. Gel. Gel. Abi yüz on üç deviriz, atımıza bak ya. Ee, bu atı arkadaşlar yavaş yavaş geliştirelim. Birinci öğrenmek istiyorum. Devam. Evet şimdi amelilik yapacağız arkadaşlar. Buraları ben yapayım, sonra tekrar kayda girerim. Abi on dakikadır at görevini yapmaya çalışıyorum. Bu kaçıncı gelişim? Yukarıdaki şey bile gitti yani. Artık geç ya Seyit, geçir artık ya. At lan sonuçta bu. Hadi geç. Nerede lan? Şurada. Abi artık geçer misin? Oh be. dört oldu sonunda. Evet arkadaşlar, Nice'ye azıcık B K çektim. Şöyle sizlerle birlikte okumak istedim. Hemen şöyle okuyalım. E, sinsi az önce okumuştum. Bir hızlı saldırı okuyayım. Bir tane B K kaldı dedi. Suikast okuyayım. E, bu arada suikast bulunmuyor. Çok zor bulunuyor. Bıçak çevirme yaktı. Kamuflaj yaktı. E, başka var mı? Zehirli bulut var. Onu da yaktı. Hay maşallah. Evet kankalarım, şimdi biyolog vermeye geldik. Şöyle biyoloğumuzu verelim. Evet yaktı bugün ya. otuz altı tane mi otuz beş tane öyle bir şey kaldı sanırım. Evet arkadaşlar, şöyle pazarı kurdum. E, elimdeki itemlerin satılmasını bekliyorum. Bayağı bir item var. Bunlar satılsın. Üzerinde şu an yirmi altı bon para var. E, para biriktikçe hem ticaret hem de kenara para atmaca yapacağız. Bakalım, umarım başarabiliriz. Evet kankalarım, şimdi geçtik Dandanakan'a. Dandanakan neden geçtik hemen sizlere onu söyleyeyim. Kankalarım bildiğiniz gibi dört K'lık bir çark çevirmiştik. Ve çarktan hiçbir şey çıkaramamıştık. Sadece altı günlük nazar çıkmıştı. Kankalarım o günden sonra abim gidip e, pazardan bir K ep çekmiş. Hemen sizlere göstereyim. Çarkı çevirmiş. Hemen sizlere göstereyim. Hop.
altmış günlük nazar çıkarmış arkadaşlar. Cidden hani e, gece bana fotoğraf atınca ben şok oldum. Harbiden iyi çıkarmış altmış gün nazarı. Tam yüz ep kalmış, yüz epe çevirmiş, öyle çıkmış nazar. Yani hayırlı uğurlu olsun kendisine. E, bunu da göstermek istedim. Yani dört K ep harcayıp da çıkmayan nazar bir K eple çıktı. Tuhaf. E, gayet güzel olmuş.
Doğduğun gün güneş tutuldu. Kırkında dere kurudu.
Evet arkadaşlar, burada artık videomuzun sonuna geldik. E, umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Hala kanala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Beni buraya kadar izleyen kardeşim cidden çok teşekkür ederim. Adamsın, iyi ki varsın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.